Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum'a devam ediyoruz. Dedik ki bunu böyle çok uzun olmamakla beraber kısa süreli bir programla ama sürekli devamlı yapalım istiyoruz bu dersi. Geçenki bölümde emsile demiştik. Yani Arapçaya ilk başlarken tavsiye edilen ve kelime bilgisi olarak hani sarfın ilk kitabı olan emsile kalıplar ve geçenki bölümde ilk kalıbımızı görmüştük. yirmi dört kalıptan birincisi Nasara idi. Nasara fiili mazi, yani geçmişte yapılmış, geçmişte olmuş bir işi anlatıyordu. Ve bir Nasara için ne demiştik? Fiili mazi, binayı malum, müfret, müzekker, gayip. Yani geçmişte olmuş fiili mazi, bir kişi yapmış bunu, müfret, müzekker erkek biri bu, gayip üçüncü kişi o yapmış. Ve bunun örneklerini verdik. Mesela ketebe, bakın harekeleri buna uyuyor. Ketebe yazdı. Şekere, harace, secede, rake'a, abede. Bakın bütün bu fiiller. Ve fiil nedir, isim nedir, harf nedir? Bundan da bahsetmiştik. Aralarda yine bahsedeceğiz. Ve diğer kalıbımıza geçelim. Yensuru. Evet, yensuru kalıbı. Ee, bakın burada az öncekinden nasıl bir e, fark var az öncekinden? E, dikkat edersek e, başta e, Nasara e, formülümüzün başında bir tane e, harf eklenmiş. Bir tane harf eklenmiş. Ne o? Y harfi. Y harfi eklenmiş ve harekeler nasıl olmuş? Harekeler yensuru. Yensuru. Kalıbın harekeleri bu. Kalıbın harekeleri fetha ile başlıyor. Sonra bakın bir cezim var. Sonra iki tane ötre. Bu ötrelere biz ne diyoruz? Damme. Damme ile gidiyor. Yensuru. Peki bunun açıklaması ne? Bu artık mazi değil. Bu geçmişte değil. Bu şimdiki zamanda yapılmış bir işi anlatıyor. Veya şimdiki zamanda olmuş bir durumu anlatıyor. Fi'lun mudari'un diyoruz. Buna fi'lu madı değil, fi'lun mudari'un. Evet, fi'lu muzari. Fiili muzari. Bakın. Ve e, peki altta yine binayı malum. Ne demekti binayı malum? E, yapanı belli olan, malum olan. Peki müfret yine bir kişi e, ve müzekker, müzekker erkek demekti, müzekker bir kişi, gayip üçüncü tekil şahıs yani o. E, peki manası ne? Dedik ya şimdiki zaman. O zaman ne oluyor bu? Yardım eder, yardım ediyor, e, bir de yardım edecek. Bakın üç manaya da geliyor. Yani hem şimdiki zaman, hem geniş zaman, hem de gelecek zaman manası var bunda. Peki ben sadece gelecek zaman manası olsun istersem, o zaman başına da S getireceğim. S yensuru yardım edecek.
Veya sevfe getireceğim, daha ileride yardım edecek. Şimdi bu kalıba uyan, bakın bu, bu kalıbın ismi ne? Fiili muzari kalıbı. Fiili muzari. Artık bu geçmiş değil. Şimdiki zaman veya gelecek zaman veya geniş zaman. Biz buna şimdiki zaman diyebiliriz. Yani fiili muzari. Peki bu kalıba uyan örneklerimizi çoğaltalım. Yektubu. Başta y var mı? Başta y var. Harekeler nasıl gitmiş? Aynı bunun gibi, değil mi? Mesela bakın y ile başlıyor, ötre ile başlıyor. Sonra ikincisi ne? İkincisi cezim. Aynı buradaki gibi. Üçüncüsü ne? Bakın o da ötre yani damme. Dördüncüsü ne? O da ötre, o da damme. Bakın hepsi birbirine uydu. Yektubu, yazıyor, yazıyor. O zaman aynı başa y getirerek, harekeleri de buna benzeterek çoğaltabiliriz fiillerimizi. Mesela yeşkuru, şükrediyor, yeşkuru, yescudu, ya'budu, yahrucu, yedhulu, ya'bu. Yani e, bu kalıba bu kalıba uydurunca ne oluyor? Mana, mana bakın e, şimdiki zaman yapan bir kişi, yapan müzekker ve e, binayı malum, yani ş, yapanı belli e, bir mana ifade e, ediyor. E, peki muzari fiilin kalıbı böyle. Mazi e, kalıpla bunun ne farkı var? Daha önceki kalıpla ne farkı var? Tekrar öncesine gidersek, öncesinde başta y var mı? Başta y yok. Bakın y yok. Peki harekelerin e, akışı nasıl? Harekelerde cezim var mı? Yok. Ötre var mı? Yok. Ama bu muzaride ise muzaride ise başa e, bakın bu e, manayı katması için özellikle bir harf eklenmiş. Bakın özellikle ne diyorum? Eklenmiş. Demek ki bu y fiilin aslında yok. Fiilin aslında yok. Bu f, işte bu y, bu y düzeltiyorum. Bu y eklenmiş. Niçin eklenmiş? Bu manayı elde etmek için eklenmiş. Yardım ediyor, yardım eder, yardım edecek. Yani şimdiki zaman e, olsun diye. E, peki o zaman muzari fiilin temel özelliği başına bir harfin eklenmiş olması diyeceğiz. Ve biz bu harfe de ne diyoruz? Mudaraat harfi diyoruz. Muzari veya bakın şöyle muzaraat harfi diye söyleyebiliriz. Muzaraat harfi. Bu fiil bu e, muzaraat harfi almış, başına y eklenmiş. Peki sözlükte ben bu fiili arayacağım. Sözlükte ben bu fiili arayacağım. E, bu şekilde arasam bulabilir miyim?
Hayır, bulamam. Bu şekilde arasam e, bulamam. Nasıl aramam lazım? Bu baştaki eklenen harfi yok sayarak aramam lazım. Yani ben yensuru'yu sözlükle bulacaksam e, mazi halini bulacağım önce. Mazi halini bulacağım ve e, o maddeye bakacağım. Demek ki ben bunu sözlükte hangi harfler içinde arayacağım? Nasara, nunla başlayan nasara da arayacağım. Niye? Çünkü bu y sonradan eklendi. Bu y sonradan eklendi. Peki mesela e, şu yektubunun, bakın sözlükte bulmak istiyorum bunun manasını. Yektubu'yu bulabilir miyim? Bulamam. Çünkü bu y sonradan eklendi. O zaman nerede, nereye bakacağım ben? K T B'ye bakacağım. Bunun mazisini düşüneceğim ve e, o mazisini sözlükte arayacağım. Demek ki muzari fiille ilgili bakın birçok şey şu an öğrendik. Birçok şey öğrendik. Muzari fiil başına harf eklenerek yapılıyormuş. Mazinin başına harf eklenerek yapılıyormuş. Muzari fiil şimdiki zaman anlatıyormuş. Hani yor veya geniş zaman anlatıyormuş. Mesela yapar, eder, gelir, gider. Bir de gelecek zaman anlatıyormuş. Peki bunları nasıl ayıracağız? Cümleye göre ayıracağız. Cümledeki konumuna göre ayıracağız. E, muzari e, fiil buymuş dedik. E, başına harf eklenerek yapılıyormuş. O zaman bunu e, bakın e, örnekleriyle yektubu, yeşkuru, ya'budu dedik ki çoğaltabiliriz. Aklımıza mesela ne geldi? Diyelim ki çıkıyor. Nasıl söyleriz? Çıkıyor. E, çıkıyor. Harace yehrucu. Bakın harace yehrucu. Ne oldu? Harace çıktı, yehrucu çıkıyor. Peki daha farklı bir e, örnek olsun. E, mesela e, bakıyor. Nazara, nazara ne? Baktı. Nazara. Peki bakıyor dersek yanzuru e, olacak. Yanzuru. E, dehale yedhulu. Yedhulu giriyor. Yedhulu giriyor. Demek ki örneklerin hepsi bu kalıba uyacak. Bu kalıba uyacak ve biz buna muzari fiil diyeceğiz. Baştaki harfe de baştaki harfe de ne diyoruz? Mudaraat harfi diyoruz veya muzari harfi diyoruz. Bu mudaraat harfi ileride göreceğiz. İleride göreceğiz. E, T de olabilecek, E de olabilecek, N de olabilecek. Yani sadece Y ile sınırlı e, değil. Sadece Y ile sınırlı değil. O zaman mudari fiili şu anda e, anladığımızı düşünüyoruz. Yani bu kadar herhalde yeterli şimdilik. Ve e, diğer kalıbımıza geçelim. Bu kalıbımız ise bakın e, tenvin almış. Tenvin almış ve başında bir harf var mı? Yok.
E, tenvin alan bir e, kelime mutlaka isimdir. Fiil değil. O zaman bunun bir zamanı yok. Yani bunun için işte mazi, muzari filan demiyoruz. Bunun için geçmiş, şimdiki zaman vesaire demiyoruz. Bunun zamanla bir alakası yok. Neden? Çünkü bu bir isim. İsim olduğunu nereden anladık? İsim olduğunu tenvin almış ya, iki hareke, iki hareke almış. Ee, o yüzden isimdir. Demek ki bakın fiille ismi birbirinden evvela nasıl ayırt ediyoruz? Fiille ismi tenvin almasından ayırt ediyoruz. Bu bir isim. Ve biz buna ne diyoruz? Mastar diyoruz. Mastar. Mastarlar isimdirler. Türkçe'de de işte mekmak diyoruz. Gelmek, gitmek, oturmak filan. Bunların hepsi mastar. Sonuna mekmak eki alan. Ve bu, bu da bakın mastarı gayri mimi diye isimlendirilmiş. Neden? Çünkü gayri mimi ne demek? Mimsiz demek. Bunun başında mim yok. Bir de mimli mastar var. Başına mim eklenerek elde edilen bir mastar var. O da aynı manada e, mensarun mesela. Mensarun yardım etmek. Peki burada nasran e, mastar dedik, yardım etmek. E, yalnız e, bunun e, işte sabit bir kalıbı yok. Yani fiilden fiile e, bu değişebiliyor. Yani peki o zaman buna kalıp denir mi? Yani bu tartışılabilir, tartışılabilir. Yani bazıları buna çok yakın veya bu kalıpta gelmişler ama bazıları da bu kalıpta gelmemişler. Mesela e, ketben diye Nasran'a benzetmişler, ketben. Fakat mesela kitabeten diye de bir kalıbımız var, yazmak anlamında. Mesela e, şükretmek, şükretmek şekren uymuyor, şekren. Onun için şükren. Bunu peki nereden biliyoruz? Kulaktan duyma biliyoruz veya kitaplardan biliyoruz. Yani kitaplarda böyle geçmiş, böyle geçmiş. Mesela abden değil de ibadeten gibi bir mastar. Demek ki mastarların aslında mastarların böyle tek bir kalıbı yok. Mastarların kelimeden kelimeye değişen, kelimeden kelimeye değişen ve bunu ancak kulaktan duyma ya da kitaplardan okuyarak öğrenebileceğimiz böyle farklı türleri var. Farklı türleri var. Ve bunun için mesela müfrettir denmiş. Çünkü Nasra'nın tesniyesi yani ikilisi veya çoğulu da olabilir diye bir takım görüşler bulunuyor. Evet, bunu geçiyorum. Bunun çok fazla bir detayı, çok fazla bir özelliği bulunmuyor. Peki diğer kalıbımız, önemli bir kalıp bu. Önemli bir kalıp. Buna ne diyoruz? İsmi fail diyoruz. İsmi fail. Bakın ismi fail yapanın ismi demek. Fail bir işi yapan, bir işi yapan fail. Bu ne oluyor? Yapanın ismi. Bakın ne dedim başta? İsim. İsim olduğu için artık bunun zamanı yok. Çünkü e, isimlerin zamanla bir alakası yok. Neyin zamanla alakası var? Fiillerin var. Bu fiil değil. Dolayısıyla tenvin alıyor. Bakın iki hareke alıyor. Neden? Fiil değil bu. Bu bir isim.
Peki başına fehuve getirmiş, yani yapan o kişi. Buna çok takılmayalım. Yani bunun çok bir önemi yok. Biz nereyle ilgileneceğiz? Şu nasırunla ilgileneceğiz. Peki nasırun e, burada bu kalıp, bakın bu kalıp e, diğer fiillerde de e, aynı geliyor ve ortasında ortasında önemli bir ipucu var. Ortasında nedir o ipucu? Elif geliyor. Nasırun, na diye çekiyoruz bakın. Nasırun. Yardım eden, yardım eden, yardım edici. Müfret ve müzekker. Yardım edici bir kişi ve müzekker bir kişi. Nasırun, yardım eden. Türkçe'ye bunların hepsi hemen hemen geçmiş. Yani bunların hepsini Türkçe'de kullanıyoruz, kullanmışız. Mesela katibun, katibun. Ee, bakın bu kalıba uydu mu? Uydu. Nereden anladık? İlk harekeden sonra, ilk e, harften sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. Uzatıyor. Katibun. Peki ortası esre mi? Evet, ortası esre. Bakın katibun. Yazan, yazıcı. Peki şakirun, şükreden, şükredici. Abidun, kulluk eden, kulluk edici. Fatihun, açan, açıcı. Peki e, mesela haricun, çıkan, çıkıcı. E, zakirun, zikreden, zikredici. Zakirun, sacidun, secde eden, secde edici. Bunların bakın hepsi ne oluyormuş? İsmi fail. İsmi fail. Kalıbımız neydi? Fetha ile başlayacak, yani üstünle başlayacak. E sonra bir elif gelecek. Bu elif eklenecek bakın. Bu elif eklenecek ee, ve ortası esreli olacak. Değil mi? Sonu cümlede değişebilir. Yani sonu cümlede bazen kesreli gelebilir, bazen fethalı gelebilir. Yani sonu çok önemli değil. Ama şu ilk haresi, harekesiyle ortadaki harekesi çok önemli. Bir de buraya eklenen elif. Demek ki bu ortadaki elif sonradan eklenmiş. Çünkü kökümüz maziye gideceğiz hemen. Na, neydi? Nasara. Kökümüz oydu nasara. Nasara'ya ne eklenmiş? Elif eklenmiş. O zaman ben bir ismi faili sözlükte ararsam bu şekilde bulabilir miyim? Bulamam. Bu şekilde bulamam. Mesela e, rafi'un. Rafi'un'u sözlükte arayacağım. Rafi'un. Böyle yazarsam bulamam. Nasıl yazacağım? Mazisini bulacağım. Mazisini yazacağım. Mazisi nedir? Rafi'un, rafa'a. Değil mi? Rafa'a. Oraya bakacağım. Oraya bakacağım. Evet, bunu da her kalıpta herhalde tekrar tekrar söyleyeceğiz. E, demek ki bu elif ne yapılmış? Eklenmiş. Eklenmiş ve bu şekilde ismi fail elde edilmiş. Nereye eklenmiş dersek mazi kalıba eklen. Mazi failimiz, kalıbımız neydi? Nasara şeklinde üç harfli kalıbımız vardı. Ona eklenmiş. Buraya bir elif eklenmiş. Nasırun e, olmuş. Nasırun olmuş ve ismi fail elde edilmiş. Katibun, şakirun, abidun, zakirun, sacidun diye bakın Türkçe'de de çokça kullanıyoruz e, bunu.
Dedik ve e, bugünkü derslerimizi şöyle tabi baştan da alabiliriz. Başa gidelim. Baştan şöyle hızlı bir özet yapalım. yirmi dört kalıptan birincisi mazi fiildi. Yardım etti. Geçmişte yardım etti ve bu aynı zamanda kök harfleri bunlar. Kök harfleri sözlükte bunlarla arayacağız. Nasara. Harekelere bakın, dikkat edelim. İkincisi muzari fiildi. Muzari neydi? Şimdiki zaman veya gelecek zaman ve bunun başına y ekleniyordu. Harekelerin akışı böyleydi. Üçüncüsü mastar. Mastarlar isimdi. Fiilden fiile değişiyordu. Yardım etmek, mekmak. Ve dördüncüsü dedik ki önemlidir. Bu da nasırın, bu da ismi failiydi. İşi yapan, değil mi? İşi yapan, yapıcı dedik, burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.